Merhaba arkadaşlar, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi İlk ve Acil Yardım birinci sınıflardan ben İclal, arkadaşım Burkan. Size ilk yardım dersimizde verilen ödev doğrultusunda hasta taşıma tekniklerinden bahsedeceğiz. Hasta veya yaralı taşınmasında uyulması gereken kurallar nelerdir?
Hasta ve yaralı taşınmasında e, ilk yardımcı kendi sağlığını riske sokmamalı, kendini zorlayıcı e, davranışlardan uzak durmalıdır. E, bunlar için belirli kurallar vardır.
E, hasta ve yaralıya yakın mesafede çalışmak, daha uzun ve kuvvetli kas gruplarını kullanmak, sırtın gerginliğini korumak için dizler ve kalçalar bükülmeli. Bunun sebebi de omur, omurilik yaralanmalarını en aza indirmek.
E, yerden destek alarak e, bir ayak, bir ayak diğer ayaktan önde olacak şekilde kaldırılmalıdır. E, baş, boyun ve kalça aynı hizada bulunmalıdır kaldırılırken. Yerden destek alacak şekilde her iki ayağı da kullanarak bir ayak diğer ayak önde olacak şekilde kaldırılmalıdır. E, baş, boyun, gövde ekseni bozulmadan kaldırılmalıdır. Ekstra e, kalkarken ağırlık kalça kaslarına verilip de kaldırılmalıdır.
Bu tarz birçok e, kurallarımız bulunmakta. Acil taşıma teknikleri nelerdir?
Genel bir kural olarak hasta, hasta veya yaralının yeri değiştirilmemeli veya dokunulmamalıdır. Tabii bu olağanüstü durumlar hariç. Olağanüstü durumlarda hasta herhangi bir her türlü riske karşı o hasta yeri değiştirmek zorundadır.
Acil taşıma zorunluluğu bulunur. En kısa sürede e, yaralılar güvenli bir yere taşınmalıdır. Omuzdan destek vererek taşıma. Hasta veya yaralının bilinci açık, yaralanması hafif ve yürüyebilecek durumda ise omuzdan destek vererek taşıma yöntemi uygulanır. Hasta veya yaralının yaralı olan tarafına değil sağlam tarafına geçilmelidir. Hasta veya yaralı bir kolunu ilk yardımcının boynuna dolamalıdır. İlk yardımcı bir koluyla hasta veya yaralının belinden kavramalıdır. İlk yardımcı hasta veya yaralının boynuna doladığı kolu diğer eliyle tutarak yürümesine destek vermelidir. Kucakta taşıma. Hasta veya yaralı taşınmasında çocuklar ve hafif kilodaki yetişkinler için kullanışlı bir yöntemdir. İlk yardımcı hasta veya yaralının yanına iyice yaklaşmalı, bir dizini yere koyarak çömelmelidir. Bir elle hasta veya yaralının dizleri altından tutulmalıdır. Diğer elle hasta veya yaralının gövdesinin ağırlığını yüklenerek sırtından kavramalıdır. Mümkünse hasta veya yaralıya kollarını ilk yardımcının boynuna dolaması söylenmelidir. İlk yardımcı ağırlığını dizlerine vererek ayağa kalkmalıdır. İtfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma. Hasta veya yaralı bilinci kapalı ya da yürüyemeyecek durumda olduğunda itfaiyeci yöntemiyle omuzda taşınır. Hasta veya yaralı oturur durumda ya da yatar pozisyonda olabilir. Dizlerinizi bükerek hasta veya yaralının önünde hafif eğik pozisyonda olunmalıdır. İlk yardımcının sağ kolu hasta veya yaralının iki bacağı arasından ve sağ dizinin altından geçirilmelidir. Sol el ile hasta veya yaralının sağ eli tutulmalıdır. İlk yardımcı iyice çömelerek hasta veya yaralının gövdesini sağ omuzuna yerleştirmelidir. Ağırlığı dizlerine vererek kalkmalıdır. Boşta kalan eliyle destek olmalıdır. Olay yerinden hızla uzaklaşılmalıdır.
Sırtta taşıma. Hasta veya yaralı yürüyemeyecek durumda olduğunda uygulanacak bir yöntemdir. İlk yardımcı sırtı hasta veya yaralıya dönük olarak çömelmelidir. Hasta veya yaralı kollarını ilk yardımcının boynuna dolamalı, ellerini önde birleştirmelidir. Hasta veya yaralının bacakları kavranmalıdır. İlk yardımcı sırtını dik tutup ağırlığı dizlere vererek yürümelidir. Üç elle altın beşik yöntemi. İki ilk yardımcı yüz yüze gelmelidir. İlk yardımcıların üç eli bileklerden kenetlenmelidir. Boşta kalan elle diğer ilk yardımcının omuzundan tutarak hasta veya yaralının sırtına destek olunmalıdır. Hasta veya yaralı kenetlenen ellerin üzerine oturtulmalıdır. Hasta veya yaralının kolları ilk yardımcıların omuzlarından dolandırılmalıdır. İlk yardımcılar koordineli hareket ederek hasta veya yaralıyı taşımalıdır. Dört elle altın beşik yöntemi. İlk yardımcılar sağ elleriyle kendi sol bileklerini kavramalıdır. İlk yardımcılar sol elleriyle diğer ilk yardımcının sağ bileğini kavramalıdır. Hasta veya yaralı kenetlenen ellerin üzerine oturtulmalıdır. Hasta veya yaralının kolları ilk yardımcıların omuzlarından dolandırılmalıdır. İlk yardımcılar koordineli hareket ederek hasta veya yaralıyı taşımalıdır. Tezkereci yöntemi. Birinci ilk yardımcı sırtı hasta veya yaralıya dönük olacak şekilde bacakları arasında çömelip dizlerinin altından kavramalıdır. İkinci ilk yardımcı hasta veya yaralının baş tarafında durup koltuk altlarından kollarını geçirerek ellerini önde birleştirmelidir. İlk yardımcılar aynı anda komutla hasta veya yaralıyı kaldırmalıdır. İlk yardımcılar koordineli hareket ederek hasta veya yaralıyı taşımalıdır. Sürükleme yöntemi genellikle ilk yardımcının yalnız olduğu ve hasta veya yaralının omurgasında herhangi bir hasar bulunmadığı durumlarda kullanılır. Koltuk altından tutarak sürükleme. Hasta veya yaralının baş tarafından tutularak sürükleneceği durumlarda hasta veya yaralı koltuk altından kavranmalı, hasta veya yaralının elleri önde birleştirilmeli ya da el bilekleri kemer ya da pantolon içine yerleştirilmelidir. Hasta veya yaralının baş kısmına geçilmeli ve yakın mesafede durulmalıdır. İlk yardımcı hasta veya yaralının baş kısmına çömelmelidir. Hasta veya yaralının koltuk altından tutulmalıdır. Hasta veya yaralının baş, boyun ve gövde ekseni bozulmadan hasta veya yaralı geriye doğru sürüklenmelidir. Ayak bileklerinden tutarak sürükleme. Hasta veya yaralının elleri önde birleştirilmeli ya da el bilekleri kemer ya da pantolon içine yerleştirilmelidir. Hasta veya yaralının ayak kısmına geçilmeli ve yakın mesafede durulmalıdır. İlk yardımcı hasta veya yaralının ayak kısmına çömelmelidir. Hasta veya yaralının ayak bileklerinden tutulmalıdır. Hasta veya yaralının baş, boyun ve gövde ekseni bozulmadan hasta geriye doğru sürüklenmelidir. İtfaiyeci yöntemiyle sürükleme. Hasta veya yaralı sırt üstü yatar pozisyona getirilmelidir. İlk yardımcı iki dizi yan taraflarında olacak şekilde hasta veya yaralının üzerine çömelmelidir. Bilinç yok ise hasta veya yaralının el bilekleri birleştirilerek bağlanmalıdır. Hasta veya yaralının elleri ilk yardımcının boynundan geçirilmelidir. İlk yardımcı hasta veya yaralının üzerine eğilmelidir. İlk yardımcı dizleri üzerine sırtını gergin tutarak yükselmelidir ve ileriye doğru sürüklemelidir. Rentgen manevrası. Olay yerinin güvenliğini ve kendi can güvenliğini sağlar. Hasta veya yaralının bilincini kontrol eder. Acil tıbbi yardım ister. yüz on ikinin aranması konusunda çevredekilerden yardım isteyebilir. Yaralının A B C'sini değerlendirir.
Takılı ise emniyet kemerini çıkarır. Ayaklarının pedalların arasına sıkışıp sıkışmadığını kontrol eder. İlk yardımcı yaralının kendine yakın olan kolunu diğer koltuk altından geçirir ve yaralıyı el bileğinden kavrar. İlk yardımcı yaralının kendisine yakın olan koltuk altından kolunu geçirerek çenesini kavrar. İlk yardımcı baş ve boyun sabitler, yaralıyı kendi göğsünün üzerine yaslar. İlk yardımcı yaralının gövdesini kendi uyluk kısmına yaslar, baş, boyun ve gövde eksenini hareket ettirmeden bir bütün halinde yaralıyı araçtan dışarı çıkarır. Baş, boyun ve gövde eksenini koruyarak yavaşça yere yerleştirir. İki kişiyle sedye taşıma. İki ilk yardımcı sırtları düz, dizleri bükülmüş olarak sedyenin iki ucundaki iç kısımlarda durur. Sedyenin uçlarından tutarlar. Baş kısmındaki ilk yardımcının vereceği komutla birlikte sedye kaldırılır. Komutla birlikte koordineli bir şekilde yürürler. Kaşık tekniğiyle sedyeye yerleştirme. İlk yardımcılar hasta veya yaralının bir tarafında bir dizleri yerde kalacak şekilde dururlar. En uzun boylu ve güçlü olan ilk yardımcı hasta veya yaralının baş tarafında yer alır. Hasta veya yaralının kolları göğsün üstünde birleştirilir. Baş tarafındaki ilk yardımcı hasta veya yaralının baş ve omuzlarının altından kavrar. İkinci ilk yardımcı elleriyle sırtın alt kısmını ve uyluktan kavrar. Üçüncü ilk yardımcı elleriyle diz ve ayak bileklerinin altından kavrar. Baş tarafındaki ilk yardımcının komutu ile tek hamlede hasta veya yaralı kaldırılır. Hasta veya yaralıyı tek hamlede komutla kendi göğüslerine doğru çevirirler. Komut ile tek hamlede ayağa kalkılır. Komutla sağ ayakla başlayarak sedyeye doğru yürürler ve düzgün bir şekilde sedyeye yerleştirilir. Dört kişiyle sedye taşıma. İlk yardımcıların ikisi sedyenin baş, diğer ikisi ayak taraflarında, sırtları düz, dizleri bükülü olacak şekilde dururlar. Sedyenin uçlarından tutarlar. En uzun boylu ilk yardımcının vereceği komutla birlikte sedye kaldırılır. Komutla sedyenin sol tarafındaki ilk yardımcılar sol adımla, sağ tarafındaki ilk yardımcılar sağ adımla yürümeye başlarlar. Sandalye ile taşıma. Sandalye ile taşıma yönteminde taşınacak olan hasta veya yaralının bilincinin açık olması gerekir. Hasta veya yaralı sandalyeye oturtulmalıdır. Hasta veya yaralının ellerini göğsün üzerinde birleştirilmesi sağlanmalıdır. Birinci ilk yardımcı sandalyenin arkasında oturulacak kısma yakın bir yerden tutmalıdır. Diğer ilk yardımcı sandalyeyi ön bacaklarının aşağı kısmından kavramalıdır. Koordineli olarak sandalye kaldırılarak taşınmalıdır. Köprü tekniğiyle sedyeyi yerleştirme. Üç ilk yardımcı bacaklarını açarak hasta veya yaralının üzerine hafifçe çömelir. Hasta veya yaralının kolları göğsün üstünde birleştirilir. Birinci ilk yardımcı hasta veya yaralının başını koruyacak şekilde omuz ve ensesinden tutar. İkinci ilk yardımcı kalçasından, üçüncü ilk yardımcı da dizlerinin altından tutar. Hasta veya yaralıyı baştaki ilk yardımcının komutuyla tek hamlede kaldırılır. Dördüncü ilk yardımcı sedyeyi diğer ilk yardımcıların bacaklarının arasına iterek yerleştirir.
Karşılıklı durarak sedyeye yerleştirme. Hasta veya yaralı sırt üstü yatar pozisyonda olmalıdır. Hasta veya yaralının kolları göğsün üstünde birleştirilir. İki ilk yardımcı hasta veya yaralının göğüs hizasında karşılıklı diz çöker. Üçüncü ilk yardımcı hasta veya yaralının dizleri hizasında diz çöker. Göğüs hizasındaki ilk yardımcılar kollarını baş, boyun ve gövde eksenini koruyacak şekilde hasta veya yaralının sırtının altına yerleştirir. Diz hizasındaki ilk yardımcı kollarını açarak hasta veya yaralının bacaklarını düz olacak şekilde kavrar. Hasta veya yaralı komutla tek hamlede kaldırılır. Komutla omurga düzlemini korunarak tek hamlede sedyeye yerleştirilir.